Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün nasıl Vodafone'da hediye 2 GB internet alabileceğinizi göstereceğim. Şöyle kanıtı da burada arkadaşlar, size göstereyim. Hediye çarkının yoğunluğundan dolayı çeviremediğinizi fark ettik. Bunun için size hediye ettiğimiz 15.01.2024 08.33 33 tarihine kadar kullanabileceğiniz bir hafta geçerli 2 GB internet hattınıza tanımlanmıştır. Güle güle kullanın diyor. Şimdi arkadaşlar bu interneti nasıl aldığımızı göstereyim size. Hatta dur size yanında kısımdan kanıtını da göstereyim. Süper kolay paketimiz. Burada işte gördüğünüz gibi arkadaşlar hediye 2 GB internet 15 Ocak'a kadar geçerli. Arkadaşlar hediye internetimizi nasıl yaptığımızı sorsanız biz şimdi burada arkadaşlar fırsatlar dünyasına geleceğiz. Fırsatlar dünyasına geldikten sonra buradan mobil veriye geliyorsunuz arkadaşlar. Burada Vodafone TR'yi seçiyoruz. Burada tercih edilen ağ türünü yalnızca 2G yapıyoruz arkadaşlar. Sonra çıkıyoruz buradan. Tekrar çıkıyoruz. Burada hediye çarkına basıyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Geldi şimdi. Şimdi tekrar yanında giriş yapacaksınız. Bekleyelim böyle. Eğer fazla çekmiyorsa zaten sizin bölgede 3G de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani amacımız orada internetin çekmemesi. Biz 3.5G yapalım arkadaşlar. Tercih edilen türü 3G yapalım. Şöyle bekleyelim bir. Şimdi girmeye çalışalım. Buradan avantajlar, fırsatlar dünyası diyoruz arkadaşlar. Bizim burada internet fazla çektiği için şey yapalım biz. 2.5G yapalım tekrardan. Yani abi aynen biliyorsun. Tamam, şimdi geldi. Hemen yanındakına geliyoruz. Bekliyoruz şöyle arkadaşlar. Şuradan çarpıya basalım. Buradan çarka basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi benimkinde çark gelebilir. Siz çarkı çevirdikten sonra arkadaşlar hediye çarkından olan yoğunluk sebebinden dolayı hediye 2 GB internet hattınıza tanımlanmıştır diyor. Şöyle galeri kısmından da göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle, pardon. Görünüşe göre hediye çarkının çok ilgi var. Daha sonra tekrar deneyebilir misin? Bu esnada hattında tanımlanacak 2 GB hediye internet keyfini çıkarabilirsin. Arkadaşlar bu kadar yapmanız gereken, yanında kısmına geliyorsunuz. 2G ile hediye çarkını açıyorsunuz arkadaşlar. Eğer 2G ile açılmazsa 3.5G ile ya da 3G ile deneyin. Oradan da açılır. Hani videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.